Üç, başla.
Kardeş o sana ne deyip duruyor orada ya?
Boş ver ya, aramızdaki mesele, sen ne yapacaksın? Karışma.
Ya kardeş söyle de aranızdaki meseleyi ben halledeyim. Sen niye böyle?
Ya biz kendimiz hallederiz, sen ne yapacaksın? Bırak ya.
Ya yok sen söyle, ben seni de onu da yumuşatayım, birlikte barışın işte, ne olacak?
Kestik. Bir daha tazeyken baştan alacağız. Yiğit Efe çok az içeriye doğru. Yanaş, yanaş, yanaş. Tamam, çok güzel. Evet, hazır mıyız? Bir daha baştan alıyorum. Bir, iki, üç, başla.
Ya kardeş o sana orada ne deyip duruyor öyle ya?
Bir şey dediği yok ya, ne olsun.
Ya söyle de halledek mevzunuzu, niye böyle uzaktan birbirinize öyle küs gibi davranıyorsunuz ya?
Yok, küsmüş değiliz ya, sen ne yapacaksın bak.
Ya sen bana söyle, ben sizin küs olduğunuzu biliyorum ya, sizi barıştırırım ben, niye böyle yapıyorsunuz?
Biz kendimiz hallederiz aramızda, sen karışma ya.
Ya söyle diyorsam söyle, benim aklımda bir şeyler var ki sizi uygulayacağım kardeş.
Ya senin aklındaki olmuyor işte, biz kendimiz hallederiz aramızda.
Ya sen gördün mü de öyle diyorum, ben uygulayacağım diyorsam uygulayacağım işte.
Yok arkadaş, istemiyorum ya, zorlama.
Ya ikinizi de yakanızdan tutup bir araya getirip barıştırırım, bak beni sinirlendirmeyin.
Yok, ben barışmak istemiyorum, ben kendim hallederim, kendim barışırım. Sen ne yapacaksın?
Ya niye o çocuk sana öyle davranıyor, sen böyle barıştık mı olur, siz nasıl barışırsınız ya? Söyle ben halledeceğim.
Ya yok. Ya yok, iki yumruk o bana atar, iki yumruk ben ona atarım, barışırız biz.
Ya yumrukla
Sen ne
Kestik. Çok güzel. Yumruğa girdiniz.